Merhaba arkadaşlar. Nasıl ben burada çıkıyorum? Hemen sesiye sürüyorum. Türkçe kreminin sonbaharını on ikide çıkıyor. Eğer on iki seversiniz, eğer sevineyim de öyle ben de çok daha mutlu olacağım. Yani sonbaharın şarkıyı açıyorum. Durduruyorum diyorum. Mümkün de ismimden eğer seviyorsanız Hayisi T V doksan dört altmış dört tane benim takipçiyim. Eğer bu duymaya yazsanız eğer lütfen bizimki iyice iyice duyun. Tamam. Arkadaşlarım, sizi çok gerçekten seviyoruz. Hemence Türkçe kreminin sonbaharını açıyorum. Geldi bir adam geldi. Elimde güneşi tutup kadının benim elimde. Yanımı göremedim. Gülse mi? Acısınız adama sen de mi? Saçamam aman göremedim. Bu, bu bahar gece yere gitsem canına dayı sevemem. Sındaya çaya burana burana söyledim şimdi yere. Kalbim yumuşadıyken bir adam var. Neyi iyi de hemen bu bura sonbahar. Gece bile dedim daha ya çok ararken yanıma bir damamı çaya ya ya Kalbim olsun da gel, bir adam var diye, eğiye diye, hepimiz sonbaharda gecemi de diyeyim, çok karar verdim, yan yana bir odan, canımı diye gel. Eğer bunu sevdiniz, eğer ise on ikide ben çekeceğim. Hemen çekeceğim, çekeceğim. Beğenin de dinleyin benim sesimi. Geldim. Yine de çekiyorum. Yine ilkbahar ya çekiyorum. Makine açıyorum. Bekliyoruz. Açıldı. Ayırdım. Sen bir çadır, bundaki dost yaranım, sen olsan bu çadırda, ben anda ben neyse yaparım. Sevdiğimin en güzeli bana bir yudum uyu, senle uyudum, mısın sana bunu. Ben de bu gece sevdiğimin gözü cennetim diyelim. Bana içi bir gözü gözü yaramam. Yanımda iyi çatı seni yok. Böyle bir olsunu sensin daha bu aşkı da. Bakma beni yaramdan bir bunu. İlkbahar kısı günü, günü bu sayısını dostuna sen bir suçu yok. Ayağıma göğsünü seni üzgünüm yüzüne, kalbime yasamam yüzüne bir arama çayamam.
İlkbahar dönüyor bu yüzüne, dostuna seni şaşırıyor. Bu dünyaya çayamam. Evet, sen burada, bu benimle dayadım. Bir siyah etmeye satını. Bu makada bir ders akıdı. İki yer dostu bir kanadım. Bu yakana bir dersi akıdı. İki yer dostu bir yedi kankadı. Su bu yana bir yerden akıyor. İki dostu bir yer kanadım. İki dost bir akıdı. Eğer bunu sevdiniz eğer yine o makine yeniden söyleyeyim. İsa'ya lütfen bunu beğenin ve sevin. Görüşürüz arkadaşlar. Eğer yine bu makine seversiniz eğer Sevcan Can'a I S T V doksan dört altmış dört'ten benim ve Sevcan Can'a I S T V doksan dört altmış dört'ten benim ve Sevcan Boya'yı iki tane iyi var. Eğer on iki hesabında eskimden beni İsa'ya de benimki en sevdiğim arkadaşım Asker. Benimki Asker kardeşim ye. Aha, Asker kardeşim ye. Ataya, Ataya tabii. Ataya I S T V. Bu da Ataya I S T V. Eskam'da Ataya kampiyon oldu yediren beni İsa'ya. Seviyorum sizi. Herkesin bunu eğer beğenirsiniz eğer yine fanatik yiyeyim. Ama arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar.